Merhaba.
Merhabalar abi.
İsminiz?
Hüseyin.
Hüseyin Bey. Eminönü'nde genelde ekonomi konuşuyor. Yarın derbi var. Bugün derbi konuşmak için spor camiasına yatkın arkadaş pek bulamadık ama sizi bulduk.
Evet abi.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Abi ben Galatasaraylıyım ezelden beri. Kendim bildim bileli Galatasaraylıyım abi.
Özele Fenerbahçeli olabilirsin.
Başka kulüp tanımadım abi. Renkleri bile bana çok itici geliyor biliyor musun?
<laughs> Peki. Yarın derbi var. Galatasaray Fenerbahçe derbisi.
Evet.
Fenerbahçe stadyumunda oynanıyor. Düşüncen nedir?
Abi ben takımıma güveniyorum. Sonuna kadar arkasındayım. Takımım yarın Kadıköy'ü onlara mezar edecek. Bunu da biliyorum abi.
Canım benim, ne güzel konuşuyor.
Bizim <laughs> kafamız eğmeyecekler abi biliyoruz.
Şiir gibi. 2 hafta evvel Beşiktaş'a 5 ve Beşiktaş'tan 5 yediğini unuttun.
Sevinsinler diye abi. Şimdi kaçıncı sıradalar göremiyoruz.
Şuraya bir gelsene Mehmet. Şuraya bir gel. Şuraya bir gel. Bu arkadaş buraya gel, buraya. Neyse. O arkadaş bey, arkada bir arkadaşımız var Beşiktaş'ta, oradan sana el sallıyor. Bak sevinsin diye yediğin golleri galiba.
Merhaba abi, selam. Abi sevinsinler, şu an sıraları belli değil. Bir 4 oluyor, bir 5 oluyor yani.
Peki.
3'e giremediniz abi. <laughs> Abi biz şöyle söyleyeyim, Kadıköy'e Allah izin verirse biz de kaybetsek dahi mod düşüklüğü olmayacak. Neden? Puan farkıyla gidiyoruz. Yenilsek dahi aramızda bir puan var. Biz yensek abi 5 puan. Fener alt üst. Hiç şansı yok. Bu sene yine Galatasaray imzasını atacak. Bu kadar diyorum abi.
Şimdi ben çekimlerimi genelde Fenerbahçe Stadyumu etrafında yapıyorum.
Evet.
Muazzam bir taraftarı var. O taraftar da Fener'in stadyumunda yeneceğim diyorsun yani. Yeneceğiz diyorsun.
Mezar yapacağız abi onları gömeceğiz.
Canım benim, ne güzel konuşuyorsun. Şiir gibi konuşuyorsun. Hüsrana uğrarsan
Eyvallah. Hüsrana uğrarsak <laughs> öyle bir şey olmayacak abi.
şu gelsene.
Kötüyü çağırmıyor.
Gel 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 gel. Hüsrana uğrarsan, Galatasaray yenilirse şayet veya berabere kalırsa beni bulma.
İlk seni bulacağım abi.
Bu arkadaşa tatlı ısmarla.
Canı sağ olsun. Şimdi ısmarlayayım.
Yok.
<laughs>
Maçtan sonra ısmarla ki kıymeti olsun.
Hiç sıkıntı yok abi.
Peki, teşekkür.
Kazanırsak ne olacak abi? Biz ne alacağız?
O zaten yenmiş olmanın vermiş olduğu heyecan.
<laughs>
Kazanırsak Kadıköy'de bayram yaparız.
Doğru diyorsun.
Peki.
Öyle abi.
Son bir cümle alalım.
Teşekkür ederim.
Yani ben söyleyeyim abi, takımımıza sonuna kadar inanıyoruz, güveniyoruz. Bu sene de şampiyon Galatasaray.
İmzamızı atacağız altına.
Peki, teşekkürler. <laughs>